Arkadaşlar şimdi size Fransa'dan hayatımdan bazı kesitler çekeceğim. Bazı kesitler göndereceğim videoda. Bugün yapmam gereken kışa hazırlık. Odun keseceğim. İşte bunları daha önceden transferinizde kestim. Ee, hazırladım. Şimdi bunları baltayla keseceğim. Ve yerine yerleştirip kurumaya hazırlayacağım. Bırakacağım ki kışın soğukta kalmayalım, hasta olmayalım. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ki bunu hiçbir zaman Türkiye'de yapmamıştım. Fransa'ya geldikten sonra, bu arsayı aldıktan sonra, bu eve başladıktan sonra yapmaya başladım. Aslında daha başka sistemler var. Evde elektrikli soba var, evde gazlı soba var. Ama bu da işte bunu yaptığımız zaman daha güzel ısınıyoruz, eski yanıyoruz. Semaverde çay demlerken daha kolay oluyor. Barbekü yaparken daha lezzetli oluyor. Böyle bakalım. Tabii ki zor. Bir de hiç alışkın değilim böyle işlere. Ama yavaş yavaş öğrendim tabii ki. Zevkli iş arkadaşlar. Gerçekten. Biraz zor ama bayağı zevkli iş.
Ama tehlikeli ha. Elinizden kayabiliyor. Ayağınıza falan vurabiliyor. Ama güzel iş. En azından e, eskiye şey duyuyorsunuz. Eskiden nasıl hayat zormuş. Ama daha natürmüş. Daha doğalmış hayat. Bu herhalde böyle bir, bir hafta bir haftada on bir ton falan kestim. Transiyonözle, elektrikli hızarla. Şimdi işte baltayla kesiyorum. Sonra nerelere yığdığımızı göstereceğim size. Nerelere şey yaptığımızı. Gerçi fazla odun kullanmıyorum ama olsun, gene zevkli iş. Biriktiriyorum. Şey yapıyorum işte. Geçen e, sene değil, ondan önceki sene yüklemiştim. Bitti, yeniden aldım. Böyle kütük halinde alıyorum. Sonra kesiyorum. Pazarla. Sonra parçalıyorum. Sonra kullanıyorum. Spor salonlarına gitmenize gerek yok. Burada güzel <laughs> güzel spor oluyor.
Bayağı biliyorum ki <clears throat> bayağı zor ya. Hele ki alışkın değilseniz var ya, adamın nefesini kesiyor vallahi. Yani gerçi ben şimdi <clears throat> uzun zamandır da çalışmamıştım. Böyle hiç yapmamıştım. Kendime daha şey oldu. Size tavsiyem arkadaşlar. Belki zor ama gerçekten müthiş bir duygu. Buna emin olun. Yani eskiden insanlar nasıl yaşamış, ne zorluklar çekmiş. Bunu siz kendiniz tabii her gün için yapmıyorsunuz bunu. Mesela şehirde olduğunuzda bunu kullanmıyorsunuz bu şekilde. Burada zannetmiyorum çok insan böyle odun alıp kesip yapmıyor. Ama güzel. Hazır alıyorlar. Bir siter, bin siter, beş altı siten, bir metre küpe siten diyorlar işte. Hazır alıyorlar. Kamyon geliyor. Palette evinizin önüne koyuyor. Ondan sonra siz kullanıyorsunuz. Ama bu, bu biraz bana daha güzel geliyor ya. Ne bileyim, daha hoşuma gidiyor. En azından yakarken kendi emeğimi görüyorum. Diyorum ya işte bunları ben kestim, ben topladım. Yani Onların emeğini de fark, zorluklarının da farkına varıyorum. Tabii insanlar artık bizim gibi, benim gibi baltayla pek fazla kullanan yok burada. Her şey artık endüstriyel olmuş. Her şey makineyle. Kesiyor, yarıyor hepsini. İnsan gücü kullanılmıyor pek fazla böyle şeylerde. Ama bu da zevkli bir iş ya. Gerçekten güzel bir iş. Yani herkese en azından gücü yetenin yapmasını, bu duyguyu tatmasını isterim yani. Gerçekten muhteşem bir duygu. Ne bileyim, bana güzel, hoşuma gidiyor. Bu şekil çalışmak, bu şekil yapmak. Yani güzel bir duygu. Size de tavsiye ederim yani. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, kışlık odunumuzu yapmak lazım. Şimdiden. Arkadaşlar, baya baya zor bu odun kesme işleri. Diyeceksin hala odun kesme işleri mi var? Doğalgaz çıktı, o çıktı, bu çıktı. Ama bunun sıcaklığı, bunun zevki bir başka. Burada da var da. Bunu artık niye kırmıyor onu anlamadım. Onu artık transonozla keseceğiz. Burada arkadaşlar Kesilenler var, kesilmeyenler var. Dalın çıktığı yer e, çok zor oluyor kesilmesi. Arkadaşlar.